Osman Müftüoğlu 24 Nisan 2021 Hürriyet. Antikora takılmayın. Pandemide hastalığı geçirenlerin de korunmak için aşı yaptıranların da en çok merak ettikleri konu bağışıklıklarına yetecek düzeyde antikor üretip üretmedikleri oluyor. Hastalığı geçirenlerin de ikili aşı seremonisini tamamlayanların da ilk işi laboratuvarların yolunu tutup antikor seviyesini araştırmak olunca ortaya adeta antikor savaşlarını andıran bir tablo çıkıyor. Kısacası hastalığı geçiren de aşısını yaptıran da acaba bağışıklık kazandım mı, beni koruyacak kadar antikor ürettim mi sorularına yanıt arıyor. Peki ya antikor üretemeyenlerin durumu ne olacak? Sorunun yanıtı net ve açık olarak şu. Antikor üretememek, bağışıklık kazanmamakla eş anlamlı değil. Antikor üretememiş olsanız da sakın üzülmeyin. Ayrıca ürettiğim antikor miktarı sürekli azalıyor diye de kara kara düşünmeyin. Zira T lenfositleriniz sayesinde kazandığınız hücresel bağışıklığın kıymeti ve gücü, B lenfositlerinizle ürettiğiniz antikorlarınız sayesinde kazandığınız güçten çok daha kıymetli ve değerlidir. Okur sorusu: Günde ne kadar demire ihtiyacımız var? Demir bedenimizin temel elementlerinden biri, olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Besinlerle vücudumuza düzenli olarak demir kazandırmamız hepimiz için, özellikle adet gören kadınlarımız, anne adayları ve emziren kadınlar için vazgeçilmez bir görev. Minimum günlük demir ihtiyacı erkekler için 1 mg, kadınlar için 1,5-2 mg civarında. Bu rakam hamilelik ve emzirme dönemindeki hanımlarda 3'e 4'e katlanıyor. Besinlerle demir kazanmanın en kolay yolu kırmızı ete, dalak, karaciğer gibi iç organ ürünleriyle yumurtaya ağırlık vermekten geçiyor. Tabii ki bitkisel kaynaklı demirleri de ihmal etmemek şart. Pazı, kara lahana, pancar, kuru fasulye, mercimek, ıspanak, avokado, börülce, kuru erik, kuru üzüm, hurma, demir zengini sebze ve meyveler. Doğru olanı bitkisel ve hayvansal demir zengini besinleri birlikte kazanmak. Mesela kıymalı etli kuru fasulye, nohut veya mercimek. Hemen uyaralım, madem ihtiyacım var demir destekleri yutmam iyi olur diye de düşünmeyin. Çünkü demirin vücutta fazlaca birikmesi karaciğer ve pankreas hastalanmasına yol açabiliyor. Kolesterol ilaçları damar plaklarını yok edebilir mi? Yanıtı ben değil, Doktor Hüseyin Bozbaş veriyor. Kolesterol ilacı kullanarak damar içindeki plakları, örtü ve tortuları tam olarak ortadan kaldıramıyoruz. Ancak bu ilaçlar sayesinde plakları hacimce küçültebiliyor ve sağlam hale getirebiliyoruz. Plağın sağlam ve kararlı hale gelmesi çok önemli bir ayrıntı. Zira kalp ve beyin krizleri yerinden kolayca kopabilen, yani sağlam olmayan plaklardan kaynaklanıyor. Damar içindeki plağın statinlerle sağlam, kararlı hale getirilmesi ise bizi kalp krizi ve inmelerden yüksek oranda koruyabiliyor.
Kısa bilgi. Aspirin mi, kimyon mu? Sadece bir çay kaşığı kimyonla bir bebe aspirini kadar salisilik asidi doğal halini bedeninize kazandırabilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzelerin çoğunda, baharatların da önemli bir kısmında zerdeçal, kırmızı biber ve zencefilde salisilik asit bulunabiliyor. Kısacası doktorunuz bypass ameliyatı sırasında reçetenize her gün düşük doz aspirin kullanma talimatı eklemediyse, sadece hastalık önlemek için düşük doz koruyucu bebe aspirini yutmak yerine yeşil sebzeler ve kimyon, zerdeçal, kırmızı bibere yüklenebilirsiniz. Unutmayın, ömrü de belleği de bu üçlü törpülüyor. 50'li yaşlardan itibaren daha az kalori kazanımı ömür törpüsü üçlünün yani paslanma, oksidasyon, iltihaplanma, inflamasyon ve şekerlenme, glikasyon yoğunluğunu azaltıyor. Bu üçlünün etkisinden kurtulma fırsatı bulan beyin dokusunda yaşlanma süreçleri hafifliyor. Yaşımız ilerledikçe az ve öz beslenmemizin yani yükte hafif, pahada değerli gıdalar yiyip içmemizin yeni fark edilen bir yararı daha var. Kalori kazanımı %20 kadar azaltılınca beynin büyüme faktörü olarak tanımlanan BDNF'nin üretimini artıran genler de aktifleşmeye başlıyor. BDNF üretiminin artması ise beyinde yaşlanmaya bağlı küçülmeyi ve bunun neticesinde gelişen bellek zafiyetini frenliyor.